Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncuları ile ilgili çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızı ilgili yepyeni videoları sizler için sunuyorum. Umarım sunduğum karelerin hepsini beğenirsiniz. Başarılı oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için önemlidir değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça kalın.